E ho trovato l'invasor. O partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 oh partigiano, portami via, che mi vogliono seppellire. Oh partigiano, portami via, che mi vogliono seppellire. Sıkılır. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao, gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Devam. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Bravo, teşekkür ediyorum. Çok güzel ama muhteşemdi arkadaşlarınızla.
Çok teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık, ellerinize sağlık. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkürler Levent. Hanginiz?
Çok güzeldi dostların arasında, güneşin sofrasında olmak.
Mutlu. Evet. Mutlu'ya ve Levent'e büyük alkış.
Evet, hoşça kalın, hoşça kalın.
Doyumsuz finalde de birlikte olacağız tekrar. Size de sonsuz teşekkürler ediyorum. Evet, sizi saygıyla uğurlarken şairimizi tekrar davet ediyorum. Tabii ayrılmıyorsunuz. Finalde beraberiz efendim. Evet, şimdi değerli şairimizi, yorumcumuzu diyorum. Tabii ki Özlem Bey hoş geldiniz tekrar. Ve Serdar Samancıoğlu'nu tekrar davet ediyorum efendim. Evet. Mikrofonların bazen azizliğine uğruyoruz. Bilmiyorum, bir kontrol yapar mısınız? Bunu alınız o zaman, ben onu alayım. Bir şekilde geldi mi ses?
Merhaba. Merhaba.
Bu daha evet. Ben bunu alayım. Şimdi Sayın Serdar Samancıoğlu, Nazım Hikmet'in Kitap isimli şiiriyle sizlerle olacak.
Kitap rüzgar olmalı, perdeyi kaldırmalıdır. Kitap, Kamber Tayı Şah İsmail'in seni sırtına alıp devlerin üstüne saldırmalıdır. Devler kale kapısında, devler yedi başlı ve simsiyah dururlar. Onları mutlaka yeneceksin. Bir duvar yıkılacak, bir bahçeye ineceksin.
Evet, ağzınıza sağlık. Alkışlardan sonra anons etmek istiyorum. Bahri Hazer devamındaki şiirimiz.
Ufuklardan ufuklara, ordu ordu, köpüklü mor dalgalar koşuyordu. Hazer rüzgarların dilini konuşuyordu balam, konuşup coşuyordu. Kim demiş çart vazmi? Hazer ulu bir göle benzer. Uçsuz bucaksız, başıboş, tuzlu bir sudur Hazer. Hazer'de dost gezer, ey! Düşman gezer. Dalga bir dağdır, kayık bir geyik. Dalga bir kuyu, kayık bir kova. Çıkıyor kayık, iniyor kayık. Devrilen bir atın sırtından inip, şahlanan bir ata biniyor kayık. Ve Türkmen kayıkçı dümenin yanına bağdaş kurup oturmuş. Başında kara bir papak. Bu papak değil, tüylü bir koyunu karnından yarıp geçirmiş başına. Koyunun tüyleri düşmüş kaşına. Çıkıyor kayık, iniyor kayık. Devrilen bir atın sırtından inip şahlanan bir ata biniyor kayık. Ve kayıkçı Türkmenistanlı bir Buda heykeli gibi dümenin yanına bağdaş kurup oturmuş. Fakat sanma ki Hazer'in karşısında el pençe divan durmuş. O bir Buda heykelinin taştan sükûnu gibi kendinden emin, dümenin yanına bağdaş kurup oturmuş. Bakmıyor kayığa sarılan sulara, bakmıyor çatlayıp yarılan sulara.
Çıkıyor kayık, iniyor kayık. Devrilen bir atın sırtından inip şahlanan bir ata biniyor kayık. Yaman esiyor be karayel, yaman. Sakın özünü Hazer'in hilesinden aman. Aman oyun oynamasın sana rüzgar. Aldırma anam, ne çıkar, ne çıkar? Kudurtsun karayel suları. Hazer'de doğanın Hazer'dir mezarı. Çıkıyor kayık, iniyor kayık. Çıkıyor ka, iniyor ka. Çık, in, çık.
Evet, şimdi de oturmanız da yakıştı. Bu şiirde belki de <laughs> bir baba gibi siz de oturup da okuyabilirsiniz. Evet, çocuklara da nasihatı unutmamış. Çocuklara nasihat.
Hakkındır yaramazlık. Dik duvarlara tırman. Yüksek ağaçlara çık. Usta bir kaptan gibi kullansın elin, yerde yıldırım gibi giden bisikletini. Din dersleri hocasının resmini yapan kurşun kaleminle yık, mızraklı ilmihalin yeşil sarıklı iskeletini. Sen kendi cennetini kara toprağın üstünde kur. Coğrafya kitabınla sustur seni hilkati Adem'le aldatanı. Sen sade toprağa inan, toprağı tanı. Ayırt etme öz anandan toprak anını. Toprağı sev, anan kadar.
Ne güzel. Güzel bir nasihat. Evet, birinci bölümümüzün son şiiri 1922 senesi Ağustos ayı ve kadınlarımız.
Bu şiir Kurtuluş Savaşı destanından bir geçiştir, bir pasajdır. Onu da ilave etmek isterim. Ayın altında kağnılar gidiyordu.
Ayın altında kağnılar gidiyordu. Kağnılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta, sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişemeyecekti. Kağnılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler, başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayaklarının altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kahınılarda, tahta yataklarında koyu mavi humbalar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında, geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sapana koşulan ve ağıllarda ışıltısında hesaplı bıçakların oynak ağır kalçaları ve zilleriyle biz kadınlar, bizim kadınlarımız.
Sonsuz teşekkürler. Yani tüylerim diken diken oldu siz okurken. Evet. Serdar Samancıoğlu ve Özden Çairli. Birinci bölümümüz 10 dakika sonra devam edecek. Yine sanatçı dostlarımızla olacağız. Konserimiz var ve sizlere bir ikram hazırladık. Bu ikramda arkadaşımız Dilek Uşan'ın emekleri ve vakfımızın desteğiyle hazırlandı. Sizlere küçük ikramımızı bekliyor. 10 dakika sonra da burada olacağız. Programımız başlamak üzere, gelenlerin diğerlerine de söylemesini rica ediyoruz.
Evet, kapıları da kapatabilirsek dışarıda var mı konuklarımızdan? Lütfen içeri alalım Dilek Hanım. Bu gecede ikinci bölümümüzde de çok değerli konuklarımız olacak. Müzikle sizlere güzel eserler yorumlayacaklar ama kapattılar galiba. Evet. Programımızın ikinci bölümüne başlıyoruz. Şimdi tekrar Özlem Çayırlı'ya, piyanistimiz, değerli piyanistimizi sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Biraz önce bizlere ikramları hazırlayan Dilek Uşan kardeşimize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Kendisi dışarıda herhalde. Gıyabında burada teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Öyle mi? Ha, pardon. Şöyle bir çıkınız. Siz kimsiniz? Bunları... Evet. Dilek Hanım'a çok teşekkürler. Tekrar. Sağ olun. Seni yerine alayım. Ve o güzel şiirleri bize muhteşem yorumuyla yorumlayan Serdar Samancıoğlu'nu alkışlarla tekrar sahneye davet ediyorum efendim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Serdar Bey. Birinci bölümde en son şiirde bayağı ben etkilendim. Şimdi tekrar güzel şiirlerinizle bizlerle olacaksınız. Ve hemen değerli sanatçımızın okuyacağı Kocatepe isimli şiiri sunacaklar size efendim.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki, şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden öç alıcı, güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında, birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu, paşalar 3 dediler.
Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üzerinde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Mehmetçik, bunu size vereyim. Belki bu biraz daha farklı ama bunda da bir sorun var. Ben size telli <laughs> olanını vereceğim. Telsiz yerine bunu açmanızı rica ediyorum efendim. Telsiz teknolojinin de işte bu olabiliyor. Evet, ikinci bölümün ikinci şiiri Mehmetçik efendim. Mikrofonu bir, evet.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Sanırım iyi.
Evet. 895 numaralı Katar. 895 numaralı Katar'ın 3. mevki vagonunda 3 yolcu var. Sefalet, felaket ve Mehmet. Tren düdükleri öter Mehmetçiğin üstünden. Medet, medet, medet. Uzun raylar uzanır. Memleket, memleket. Yok bu raylarda merhamet. Mehmet, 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 Mehmet.
Evet, harika.
Dağ taş Mehmet dolu. Kiminin dallarda sallanır kolu. Kiminin pantolonu, kiminin donu, bu uzanan rayların sonu varır kışlasına Selimiye'nin. Selimiye'nin avlusu Mehmetçik dolu. Hepsinin dirseklerine kadar sıvanmış kolu. Mehmetçiğin kolu bit dolu. Bit Mehmet'i yer Mehmet biti. Tren düdükleri öter Mehmetçiğin üstünden. Medet, medet, medet. Uzun raylar uzanır. Memleket, memleket. Yok bu raylarda merhamet. Mehmet, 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 Mehmet.
Bravo.
Evet, değerli konuklar, bu kadar etkileyici, ben de ilk defa bir yorum dinledim. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol.
Şimdi üçüncü şiirimiz Memleketim efendim, Memleketim.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.
Efendim, dördüncü şiirimiz. Onu okumadan önce kısaca bir bahsetmek istiyorum şiirden. Hindistan'ın Kalküta şehrinde İngiltere emperyalizmi aleyhine yapılan bir mitingi ve işçi lideri Soma Bedava'nın ölümünü seyyar satıcı tarafından Berhevci anlatıyor. Evet, Benerci. Berhevci diye buraya yazılmış, özür diliyorum. Benerci.
Efendim ben doğrusunu söyleyeyim. Berhevci adında seyyar satıcı esnafından birisi bu olayı anlatıyor.
Hangisi doğru hocam? <laughs> Berhevci mi doğru? İki yerde biri Benerci yazıyor, biri Berhevci.
Tamam.
Sizden doğrusunu dinlemek isteriz.
Meydanda bir kalabalık vardı kardeşim. Uy, aman kalabalık.
Rüzgarlı bir orman gibi uğuldardı kardeşim bu yaman kalabalık. Kalkütalı tornacılar, keşmirli dokumacılar, Bombay gemicileri, 77 denizin getirdiği kum gibi insan var. Çırılçıplak çocuklar sarkıyor salkımlarla ağaçların dalından. Koca karılar oturmuşlar eşiklere, iğne değil bir kıl koparıp atsan sakalından düşmez yere. Meydanda bir kalabalık vardı kardeşim, uy aman kalabalık. Dalgalı, karanlık bir suya düşmüşüm gibi beni sardı kardeşim bu yaman kalabalık. Bir de baktım ki ta karşıda bir kamyonun üstünde bir adam avaz avaz söz söylüyor. Ama ne söz söylüyor? Herifçioğlu okkalı söz söylüyor. Bakıyorum adama, ben bir şeycik anlarım, anlamıyorum ama belli ki adam okkalı söz söylüyor. Bilmem hangi sebeple, bilmem hangi sebeple etraftan bağırışıyorlar. Yaşa be! Ben de bağırıyorum. Bu sefer acayip bir türkü çağırıyorlar. Makama uyup ben de çağırıyorum. Yanımda seyrek sakallı bir ihtiyar. Bunlar delidir diyor. Bunlar sanıyorlar ki diyor biz zorla devirebiliriz. Altın topuzlu kuyruğunu dalgalara vuran, denizlerin ortasında demirden bir aslan gibi duran kocaman bir Tanya'yı. Şimdi kamyonun üstünde başka bir adam. Elbet bu da söz söyleyecek anam. Söz söylüyor. Okkalı söz söylüyor. Belli ki ötekinden daha okkalı söz söylüyor. Adamlar çıkıp iniyor kamyonun üstünden. Balta görmemiş bir ormanda yürüyor gibi yürüyorum kalabalıkta kamyona doğru ben. Bağırışlar, türkü çağrışlar, ben bir şeycik anlamıyorum ama etraftan laflar çalınıyor kulağıma. Sol taraf hapı yuttu. Kamyonun yanında benerciye bak. Anası ölmüş, kız kardeşi daha kaldırılmış gibi somurttu. Han Gandhi'nin hakkı var. Hind'in kurtarıcı ilahları, dokuma tezgahları. Deniz tutmuş gibi dönüyor başım. Birden bir kıyamettir koptu kardeşim. Bağırışmalarla ipte çamaşır gibi sarsıldı hava. Soma Deva geliyor, Soma Deva. Ona söz verin, söyletmeyin, istemez, dinlemiyoruz, al aşağı söyletmeyin, istemez. Yanındakilerin omuzuna dayanarak tırmandı kamyona bir adam. Geldi bütün kalabalık bu sapsarı yüzlü bir tek adamla göz göze.